Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, evde limonata yapmayı deneyeceğim. Malzemelerimiz e, dört tane limon, iki tane portakal. Öncelikle e, bunları kesiyoruz ortadan ikiye. Evet. Bunları hallettikten sonra e, meyve suyu sıkacağımıza geçiyoruz. Şimdi bu limonları e, tek tek sıkacağız. Şöyle yapalım. Evet, limonlar bitti. Şimdi portakallara geçiyoruz. Hey maşallah, bu nedir ya? Nasıl sıkacağım ben şimdi bunun hepsini? Evet, portakalımızı da sıktık. Bir tane bardağı doldurdu. Limonun suyuna bakın, portakalın suyuna bakın. Normalde ikisinin de aynı ölçüde olması gerekiyordu. Ama portakal biraz daha fazla oldu. Olsun, zararı yok. Tat verir, güzel olur. Hatta renk verir. Hemen şunları şöyle bir sıyıralım. Şimdi bir huni yardımıyla bu ikisini bunun içine döküyorum. Şimdi burada işimiz bitti. Masaya geçiyoruz. Diğer malzemelerimi de aldım geldim. Şimdi buna birazcık su eklememiz gerekecek. Bir, bir buçuk litre kadar su ekleyeceğim. Tamam. Evet. Sularımızı ekledik. Şimdi biraz da damlattım gerçi ama şöyle defterimizden bir yaprak alıyoruz. Şekerimizden göz kararı olarak koyuyoruz.
Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi bunun kapağını kapatıp iyice çalkalayacağız. Ve tavana yapıştıralım. Olmuş mu diye. Up. Olmamış, yapışmıyor. <laughs> Hop. Sanırım şekerleri eridi. Limonatamız hazır. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel olmuş. Görüyorsunuz. Limonatamın tadına bakıyorum. Bakalım nasıl olmuş. on numara beş yıldız. Harika. Portakal çok güzel bir tat veriyor ve e, renginin daha da sarı bir hale gelmesini sağlıyor. Bir şeker, e, göz kararı koyuyorum. Herhangi bir ölçüsü yok. Suyumuz bir buçuk litreden birazcık daha fazla, yani toplamda iki buçuk litreyi dolduracak şekilde yapıyorum. O zaman benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın ve hoşça kalın.